Geçtiğimiz günlerde Sabah gazetesinde bir tane haber çıktı. Ve Sabah gazetesinde yayınlanan haberde 97 tane emniyet müdürünün deşifre edildiğine ilişkin bir haberdi. Bu 97 emniyet müdüründen 61 tanesi Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Murat Balkan'la temas halinde oldukları tespit edilmiş. 26 tanesinde PKK ve DHKPC ile temas ettiklerine ilişkin bilgiler vardı. Şimdi size buradan birkaç haberi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu Sabah gazetesinde yayınlanan haber arkadaşlar. Ses var değil mi? Ses şu an var, sorun yok. Bu Sabah gazetesinden haber. Gördüğünüz gibi burada 97 Emniyet Genel Müdürlüğü personeli deşifre edildi diye bir haber. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Murat Balkan'ın fotoğrafı konulmuş. Ve 61 tane emniyet görevlisi, bunların arasında müdürler de var, CHP Milletvekili Murat Balkan'la görüşme halindelermiş. Ayrıca 26 tanesi de PKK, DAEŞ, KPC ile filan ilişkili kişilermiş diye bir haber çıktı arkadaşlar. Şimdi anlaşılan iktidar emniyet teşkilatı içerisinde biliyorsunuz 15 Temmuz'dan sonra, aslında 15 Temmuz'dan sonra değil, 17-25 Aralık sürecinde, hatta 2010'lardan itibaren başlayarak Erdoğan yönetimi emniyet içerisinde çok büyük tasfiyeler yaptı. Ve şimdi anlaşılan artık yeni tasfiyeler, yeni şekillendirmelere doymadılar. Bu sefer de Murat Balkan'la temas halinde olan emniyet müdürlerinin tasfiye edileceğine ilişkin, fişlendiğine ilişkin 97 tane emniyet müdürü deşifre edildi diye. Yani zannedersiniz ki bunlar ne? Ya emniyet müdürleri Adalet ve Kalkınma Partili milletvekilleriyle, bakanlarla filan koyun koyunalar. Ondan sonra onlarla görüşünce hiçbir problem olmuyor. CHP'li bir tane milletvekiliyle, yani CHP il başkanıyla filan da değil, milletvekiliyle görüştüler diye bunlar fişlenmiş, deşifre edilmiş. Ve baktığımızda Murat Balkan İçişleri Komisyonu üyeliği yapmış, Milli Savunma Komisyonu üyeliği yapmış. Yani İçişleri Komisyonu üyeliği yapmış birinin emniyet müdürleriyle ya da polis görevlileriyle tanışması son derece normal. Hatta Murat Balkan bu polislerin sorunları vesaire bunlarla meclis kürsüsünde dile getirmekle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi tarafından görevlendirilmiş bir kişi. Dolayısıyla sürekli olarak polislerin sorunlarını meclis platformunda dile getirdiği için de polisler de muhtemelen onunla temas kuruyorlar, kendi sorunlarını dile getiriyorlar vesaire. Ama haberdeki dil çok enteresan. Tayyip Erdoğan'ı sosyal medya platformlarından gizli gizli eleştiren, ondan sonra hakaret eden polisler, onların sosyal medya hesapları deşifre edilmiş. Sonra CHP milletvekiliyle görüşen polisler deşifre edilmiş ve 26 tane polis de PKK ve DHKPC'liymiş.
Bunlar da ya şimdi 26 tane polis PKK ve DAEŞ KPC'li ise normalde şöyle düşünür değil mi bir devlet? Aa, bu kişi terör örgütüyle ilişkili bir emniyet görevlisi, belinde silah var. Bu kişiyle ilgili hemen işlem yapılır yani. Fakat bunlar tespit edildi. Ne yapıyorsunuz bunlarla ilgili hiçbir şey yapmıyorsunuz gibi aslında emniyet teşkilatının üzerinde genel olarak baskı oluşturmakla ilgili bir haber yapmış durumdalar. Fakat emniyet teşkilatındaki mesele arkadaşlar, bu CHP'li polislerin atılmasına sıra gelmiş olabilir filan. Ondan sonra ya zaten hani Tayyip Erdoğan'ın bir süre sonra işte bu seküler kesimden denen kişilere henüz böyle Tayyip Erdoğan seküler kesimden devlet kadrolarına dokunmadı henüz. Fakat buna dokunacağına ilişkin biliyorsunuz Ankara'da çok fazla konuşma var. Bu onun işareti mi ya da seküler kesimden gelmiş olan devlet kadrolarındaki insanları sindirmek için yapılmış bir haber mi? Ama Sabah gazetesinde iç sayfalara gömülmüş fakat ilgililerin göreceği bir haber şeklinde yer aldı. Fakat emniyet teşkilatının arkadaşlar bundan çok daha büyük sorunları var. Şimdi size yine bir görsel göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şunu görüyorsunuz. Bu Muhammed Yakut'un bir tweet'i arkadaşlar. Bu Muhammed Yakut'un tweetinde Murat Çelik'le ilgili enteresan bir bilgiler var. Ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın dikkatine olarak bu tweet'i gösteriyor. Bu Murat Çelik Ankara'da organize şubeden sorumlu müdür arkadaşlar. Ve bu Murat Çelik'le ilgili diyor ki Muhammed Yakut, bu Murat Çelik İzmir'e gitti diyor. Bir suç örgütüne diyor bir dosya sattı diyor. Bu dosya da o suç örgütünün aleyhine gizli tanık olanlar, ondan sonra tanık olanların ifadeleri filan. Yani savcılığın elinde, polisin elinde ne var ne yoksa bunların hepsini o suç örgütüne sattı diyor. Şimdi İzmir'deki suç örgütü kim? Yani İzmir'e niye gidiyor? Ankara'dan polisler İzmir'e gidiyorlar ve İzmir'deki bir suç örgütü liderine bir dosya satıyorlar para karşılığında. Baktığımızda İzmir'deki suç örgütü lideri kim? Ayhan Bora Kaplan. Biliyorsunuz Ankara'da Ayhan Bora Kaplan gözaltına alındıktan sonra kendi çetesiyle rahat ilişki kuramasın diye bir de cezaevinde Ayhan Bora Kaplan'ın kumpas kurup cezaevine attırdığı kişiler çok var Ankara cezaevlerinde. Onlardan kendisine bir zarar gelmesin diye Ayhan Bora Kaplan İzmir cezaevine gönderildi. Yani Muhammed Yakut şunu diyor. Ankara organizenin başındaki Murat Çelik, Ayhan Bora Kaplan'la ilgili dosyayı İzmir'e gidip İzmir cezaevinde bulunan Ayhan Bora Kaplan'ın adamlarına, İzmir'deki adamlarına sattı diyor. Şimdi bu dosyanın içerisinde ne var? Gizli tanıklar var. Bu gizli tanıkların kimlikleri var, kim olduklarına ilişkin. Artı Ayhan Bora Kaplan'ın duruşmalar sırasında karşılaşacağı tanıkların verdiği ifadeler filan var. Yani Ayhan Bora Kaplan ve ekibinin, avukat ekibinin filan güzel hazırlanması, tanıkları gidip parayla ya da tehditle başka şekilde ikna etmeleri ve var olan delilleri filan ortadan kaldırmaları için kendilerine bu dosya satılmış diyor Muhammed Yakut. Bununla ilgili bugüne kadar bir yalanlama olmadığı gibi bu Ankara Emniyet Müdürü, organizeden sorumlu Emniyet Müdürü Murat Çelik'le ilgili pek çok iddia var. Biliyorsunuz daha önce Ayhan Bora Kaplan'ın en önemli rakiplerinden bir tanesinin gözaltına, daha doğrusu çatışmada öldürülmesiyle ilgili bir süreç vardı. Bu operasyonu yürüten kişi de yine Murat Çelik'ti o dönem emniyette görevli olarak. Şimdi de bu Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında enteresan gelişmeler oluyor. Şimdi soruşturmayı aldılar, bir kısmını terörle mücadele dairesine verdiler. Terörle mücadele şubesine. Buna verilmesinin sebebi de Ayhan Bora Kaplan'ın silah ticaretinde bazı terör örgütleriyle ilişkisi olduğuna ilişkin iddialardı. Bu sebeple terör şubeye verildiğine ilişkin bir bilgi var. Şimdi bir taraftan bakıyorsunuz organize şubenin başındaki adam, yani gelen polislerin giden polisleri arattığı bir durum söz konusu arkadaşlar. Yani Süleyman Soylu döneminde Servet Yılmaz vardı Ankara'da. Ayhan Bora Kaplanların bu kadar palazlanması, Ankara'da mafyanın bu kadar palazlanması onların sayesinde oldu. Şimdi yeni bir polis jenerasyonu geliyor. Gelen gideni aratıyor gibi onlar da paranın kokusunu alıyorlar. Onlar da biz kendi kesemizi, kendi torbamızı nasıl doldururuzun derdine düşüyorlar. Dolayısıyla bu iş nasıl çözülecek? Yani bu Ayhan Bora Kaplan suç örgütünün Ankara'yı adeta ele geçiren Ayhan Bora Kaplan suç örgütü nasıl çözülecek, nasıl düzgün yargılanacak? Mahkemede de baktığımızda adamların böyle sanki biz bir şekilde bu işten yırtacağız gibi bir havaları var. Duruşmalar başladı biliyorsunuz. Ve halen daha Ayhan Bora Kaplan grubunun emniyet teşkilatı ve yargı teşkilatındaki bağlantıları, bunlardan kimlere nasıl rüşvet dağıtmışlar, hangi polislere kimlere karşı operasyon yaptırtmışlar vesaire. Bunlarla ilgili dosyanın emniyetten hazırlanıp yargıya teslim edilmesi lazım. Bu da halen teslim edilmedi. Bu sebeple de bu dosya eksik kalıyor sürekli olarak. Bu soruşturma ilerlemiyor. İşte Muhammed Yakut'un bu iddiaları anlaşılıyor ki bu işte oldukça kirli bir pazarlık söz konusu. Ve bu kirli pazarlıkta bir biçimde emniyet teşkilatı ile ilgili Sabah gazetesine farklı biçimlerde yansıyan haberlerle de kendisini gösteriyor. Şu an emniyet içerisinde bir kadrolar savaşı var arkadaşlar. Bu kadrolar savaşını kim kazanacak? İşte Menzilci denen bir grup var. Ondan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yakın gruplar var ve büyük ana grup olarak da ülkücüler var. Fakat bu ülkücülerin bir kısmı aynı zamanda ülkücü polis jenerasyonu, işte bu ağırcı ne derseniz artık polis jenerasyonu. Aynı zamanda bunların bir kısmı da menzilci olarak görünürler.
Şimdi 1980 sonrası Alparslan Türkeş'in yönlendirmesiyle ülkücülerde bir İslami sos da olsun diye ülkücüler menzil tarikatına yönlendirildiler. Menzilin seçilmesinin sebebi de şu. Diğer cemaatler, diğer tarikatlarda işte yoğun bir okuma vesaire yapılıyor. Dolayısıyla ülkücü bir genç o diğer tarikatlara ya da cemaatlere gittiğinde onların kaynaklarını okuduğunda filan ülkücülükten kopabilir. Ama menzil dediğiniz hadise folklorik bir yapı. Orada işte böyle bir zikir filan, böyle folklorik bir yapı var, folklorik kıyafetler var. Ama özünde, derinliğinde böyle insanı zorlayan filan okumalarla filan insanı değiştiren bir şey yok yani. Bir menzile gidiyorsunuz, senede bir kere gidiyorsunuz Adıyaman'a, geliyorsunuz, bundan ibaret. Sonra adınız orada bir çevre yapıyorsunuz, adınız menzilciye, Adıyamancıya çıkıyor filan. Bu sebeple bu folklorik yapısı nedeniyle menzili seçti Alparslan Türkeş. Ve ondan sonra bu ülkücülerin devlet içerisindeki kadroları senede bir kere böyle Adıyaman'a filan giderek orada bir menzilci sosu kendilerine bulaştırdılar. Dolayısıyla şu an emniyette kilit noktalara atılan kişiler kendilerini menzilci gösterseler de bunların önemli bir kısmı ülkücü. Hatta emniyette bütün kadrolar neredeyse Milliyetçi Hareket Partisi, Devlet Bahçeli kadroları tarafından ele geçirilmiş durumda. Fakat bu Devlet Bahçeli kadroları konuşulmasın diye ondan sonra sürekli emniyette menzilciler her tarafı ele geçirdi, Süleymancılar her tarafı ele geçirdi diye haberler görürsünüz sürekli olarak. Fakat aslında Devlet Bahçeli kadroları şu an emniyet teşkilatında hemen her yeri ele geçirmişlerdir. Dolayısıyla bu ekipler savaşı artık öyle bir hale geldi ki bu ekiplerden bir kısmı biz tasfiye olabiliriz korkusuyla o zaman biz de çuvalımızı dolduralım diye bu işte Ayhan Bora Kaplan'dır, diğer suç örgütleridir filan bunlara bilgi sızdırarak, bunlarla ilgili operasyon dosyalarının içini boş tutarak vesaire yüklerini dolduruyorlar ve şu son jenerasyonda özellikle 2014 yılından sonra emniyet teşkilatı içerisinde görev almış, emniyet amirleri kritik bürolarda, kritik birimlerde görev almış emniyet kadrolarının polis memurlarına kadar mal varlıkları bir araştırılsa açıklanamayacak, izah edilemeyecek mal varlıklarındaki artışlar görülür arkadaşlar. Bu da emniyet teşkilatıyla suç örgütlerinin ne kadar birbiriyle iç içe geçmiş olduklarına ilişkin çok önemli bir durum.